Deva çabuk buraya gel.
Ay buraya gel.
Deva.
Ben, biz Adana'da bu bunları sandık. Şu balık altın balığına benziyor. Çok benziyor.
Buranın atmosferi, havası, e, ne bileyim doğası çok harika. Evde kaldığım sürece mesela çok böyle sıkıntılarla atlattık falan. Bak bana çok iyi geldi şu an bugün burayı ziyaret etmem. Bilmiyorum, bambaşka bir hava var, bambaşka bir maneviyatı var yani gerçekten. O türbeye ziyaret etmek, orada namaz kılmak O Kur'an'ı dinlemek çok bana çok iyi geldi yani. Oğlumu da onun için getirdim zaten ben. Burada kalmayı bile düşündüm bak şu anda yani. Gerçekten öyle. Pandemi süresinde evde kalanlar, bütün herkesi buraya davet ediyorum. Herkes gelsin, ziyaret etsin. Gerçekten ruhen, bedenen, her yönden, beynen çok rahatlarlar.
Daha önce Umre'de yaptım ben. Ee, Mevlana'ya da gittim tabii. Burası da çok güzel, çok maneviyatı farklı e, bir yer. Esnafım ben de iki, e, iki ay iş yerimi kapatarak evimizde kaldık çocuklarla. E, tabii zor oldu bizim için. Şimdi tabii hayat normale dönüyor artık biraz daha. Biz de işlerimizin başına geçtik. Somuncu Baba'yı ziyaret edelim dedik. Dualarımızı ettik. Bir de böyle uzun süre evde kapalı kalıp böyle bir yere gelmek bizim için daha iyi oldu. Çok huzurlu, çok güzel bir maneviyatı var. Zaten rüyamda görerek geldim ben buraya. İlk defa geliyorum.
İnsan girdiği zaman gerçekten böyle bir etkileniyor. Güzel, hem temizlik bakımından normal bir yere giriyor gibi değil ki bir türbeye girildiği hissediliyor girişten itibaren. Bu dönemde burayı yaşamak, şu anda Covid döneminde dualara da ihtiyacımız var. Bu dönemde böyle bir yerde oluyor olmak gerçekten. Bizler de bu süreçte en azından dualarımızla bu sürece aynen katkıda bulunmak istedik.
Maneviyatımız.
Keşke şey dedim, daha uzun süre kalabilsek ve daha erken saatte gelip daha uzun kalabilseydik diye düşündüm. Bu kanyonların arasında bu doğa, bu güzellik, işte içerideki dualar çok güzel bir şey. Yani herkesin bunu gelip görmesini tavsiye ederim.